Birikimlerini yatırıma dönüştürmek isteyenlere değer artışı, pasif gelir ve yüksek bir yaşam standardı gibi çeşitli avantajlar sunan ev sahibi olmak tercih edilen bir yatırım aracıdır. Ev sahibi olmak isterken bir takım hususlara dikkat etmek gerekiyor. Tapu senetlerinde belirtilen kat irtifakı ve kat mülkiyeti kavramları da bunların başında geliyor. Sizler bu paylaşım ile kat irtifakı, kat mülkiyeti nedir ve aralarındaki farklar nelerdir sorularına cevap bulabilirsiniz. Öncelikle kat irtifakı nedir? Bunu açıklayarak başlamak istiyorum. Kat irtifakı, bir binanın yapımı devam ederken alınan ve pay sahiplerinin mülkiyet hakkını ifade eden tapu niteliğine deniyor. Bu tapu niteliği, inşaatı devam eden yapılardaki bağımsız bölümlerin satışını mümkün kılmak için kuruluyor. Buna göre kat irtifaklı tapularda hissedarların mülkiyet hakkı arsa payına göre belirleniyor. Şöyle açıklayayım, bir tapu çeşidi olarak kabul edilen kat irtifakı, yapım aşamasında olan bir binada hak sahibi olduğunuzu belirten belgedir. Örneğin projesi çizilmiş, onay almış ve inşaatına başlanmış bir binadan daire almak istiyorsunuz diyelim. Bu noktada size direkt olarak daire tapusu verilmez. Bunun yerine arsa üzerinde daireniz doğrultusunda belirli bir pay verilir. İşte bu payı belirten resmi belge kat irtifakıdır. Peki kat mülkiyeti nedir? Kat mülkiyeti, inşaatı tamamlanan binaların her bir bağımsız bölümü için yapı oturum izin belgesi ya da iskan belgesinin alınmasıyla oluşturulan tapu niteliğine deniyor. Dolayısıyla kat mülkiyetli binaların daire, dükkan veya depo gibi bağımsız birimleri kendine ait bir tapu niteliği kazanmış oluyor. İskân belgesi ya da yapı oturum izin belgesini de size anlatmak isterim. Çünkü kat mülkiyeti ancak iskan alındıktan sonra edinilebilecek bir belgedir. İnşası tamamlanmış binalar için öncelikle belediye imar müdürlüğüne başvurulur ve iskan alınır. Yapı kullanım belgesi ya da yapı oturum izni belgesi adlarıyla da bilinen iskan, bir projenin onaylanan çizimine sadık şekilde inşa edilip edilmediğini belirten resmi bir belgedir. Dolayısıyla onaylanan projeye uygun bir şekilde inşa edilmeyen binalara iskan verilmeyebilir. Bu da eğer kat irtifakına sahipseniz kat mülkiyeti alamayacağınız anlamına gelebilir. Üstelik iskan belgesi olmayan binalarda elektrik, su, doğalgaz abonelikleri açtırma konusunda ciddi problemler yaşarsınız. Tamamlanmış projelerde kat mülkiyeti alınması zorunludur. İskan var, kat mülkiyeti yoksa ne olur? Sorusunun yanıtını merak ediyorsanız söyleyelim. Bu durumda sahip olduğunuz daire ya da dükkanın size ait olduğunu belirtecek güncel bir belgeye sahip olmadığınızdan yasal bir zorunluluk yerine getirilmemiş demektir. Şimdi size kat irtifakı ile kat mülkiyeti arasındaki farkları açıklayayım. Mülkiyet hakkını ifade eden tapu nitelikleri ev alırken dikkat edilmesi gerekenler arasında epey önem taşıyor. Bu nedenle gayrimenkul yatırımı yapmadan önce kat irtifakı ve kat mülkiyeti arasındaki farkları bilmenizde yarar var. Kat irtifakı ve kat mülkiyeti arasındaki en temel farkı az önce bahsettiğim iskan belgesi oluşturuyor. Kat irtifaklı yapılarda yapı kullanım izin belgesi bulunmazken bu izin belgesi kat mülkiyetine geçişin en önemli şartları arasında yer alıyor.
Kat irtifakında mülkiyet hakkı arsa payı cinsiyle belirtiliyor. Yani bir binadaki tüm daire sahiplerine kurulu alan üzerindeki arsadan pay verilmiş oluyor. Kat mülkiyetinde ise arsa niteliği ortadan kalkarak bağımsız bölümlerin tapudaki niteliği bina olarak belirtiliyor. Kat mülkiyetinde sizin sahip olduğunuz dairenin hangi katta olduğu ve kaç numara olduğu hepsi net olarak belli olur. Bir yapı ancak inşaatı tamamlandıktan sonra kat mülkiyeti niteliğine kavuşabildiği için projesine uygun bir şekilde inşa edilmeme riski ortadan kalkmış oluyor. Kat irtifaklı binalarda ise sonradan kat mülkiyetine geçişi engelleyebilecek proje hataları gerçekleşebilir. Bu da konut kredisi alırken onay aşamasında pürüz çıkabileceği anlamına geliyor. Diğer önemli fark ise kat irtifaklı bir yapının yıkımı söz konusu olduğunda hissedarlara tapuda belirtilen arsa payı üzerinden hak verilirken kat mülkiyetli tapu sahipleri yeniden inşa durumunda sahip oldukları bağımsız bölümler kadar hak sahibi oluyor. Peki kat irtifakı kurulmuş yapı için kat mülkiyetine geçiş şartları nelerdir? Öncelikle binanın bir kısmı üzerinde kat mülkiyeti kurulması mümkün değil. Bunun için irtifak hakkına sahip tüm maliklerin onayı gerekiyor. Ancak anlaşmazlık olması durumunda mahkeme yoluna giderek bu uyuşmazlık ortadan kaldırılabiliyor. Tüm malikler kat mülkiyetine geçiş konusunda ortak karara vardıktan sonra binanın bulunduğu belediyeye başvurarak yapı kullanma izin belgesinin alınması gerekiyor. Eğer bina projesine uygun olarak tamamlanmışsa harç veya vergilerden muaf şekilde yalnızca döner, sermaye ücreti ödeyerek kat mülkiyetine geçiş işlemi tamamlanabilir.